Ya o Tufan para gözdür. Bizi satar diyorum. Hızır duymuyor, siz duyun diyorum.
Sağır değiliz tipi. Duyuyoruz.
Duyuyorsun da ne yapıyorsun damat? Ne yapıyorsun?
Aga, Tufan yanlış bir şey yapmadı. Yanlış birinin yanında da yer almadı. Biz neyi bahane edip adama sıkalım?
Bugüne kadar birine sıkmak için bahaneye ihtiyacın oldu mu Ateş?
Her zaman bir bahanemiz vardı aga. Durduk yere adam vuran insanlar değiliz biz.
Dün gitti Hızır, durduk yere adamı vurdu. Buna ne diyeceksin?
Durduk yere mi vurmuş? Malımızı aldı diye vurmuş adamı.
Ya Tufan'ı vurmak için bu kadar bir bahane bulamıyor musunuz?
Tamam tipi. Sen gidip Hızır'dan izin al. Ateş de gidip vursun Tufan'ı.
O iş bende damat. Ateş sen git vur. Ben Hızır'la konuşurum.
Hayırlı işler. Önemli bir konu muydu? Bölmedim inşallah.
Böldün abla, böldün. De senden önemli değil. Hayırdır, ne işin var burada?
Hayriye Hanım'a diye çıkmıştım, önce size uğrayayım dedim.
İyi siz konuşun, benim işim var.
Ne işin var?
Önemli bir randevum var abla. Oradan da Hızır'ın yanına gideceğim.
Önemli randevun doktorunla mı?
Evet, beni bekliyor.
Kardeşim, sen aha bu kadarlığından beri doktordan hiç haz etmezsin. Ne oldu da nereden çıktı bu doktor merakı? Kim bu doktor? Kim? Herkesten sır gibi sakladığım bu doktor kim?
Duymadın mı abla? Doktor hasta mahremiyeti diye bir şey var. Konuştuklarımız onunla benim aramda.
Ablan demek istiyor ki bizimle konuşmadığın şeyleri elin insanıyla paylaşmasan mı acaba?
Ablamın bile bana diyemediği şeyleri onu bahane ederek bana deme damat. Hadi eyvallah.
Fikret, bu Hızır'la konuşmak lazım. Bu deli kardeşimi işlerinize karıştırmayın. Kime ne anlattığı belli değil.
Ne diyeyim Hızır'a Eminem? Tipi bütün sırlarımızı birine veriyor olabilir mi diyeyim?
Kardeşim, sizin eliniz armut mu topluyor? Takın bunun peşine iki araba. Ortaya çıkar kime gittiği, kiminle görüştüğü.
Ablam, bütün çocukları tembihlemiş. Kime ne söylediysek olmadı. Yok bulamadık, yok atlatıldık deyip işin içinden sıyrıldılar.
Fikret, sen yap.
Bunu bahane edip bana sıkmasın kardeş.
Sıkar. Hadi ben gidiyorum. Bizim çilemiz bitmeyecek mi ya Rabbim?